Merhaba. Öğrencilerimizin merakla beklediği nakil dönemi başladı. Şimdi öncelikle nakil gitmek istediğimiz okulun kontenjan durumunu öğrenmemiz gerekiyor. Ayrıca gideceğimiz okul sınavlı bir okulsa taban puanını da öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi kontenjan durumunu birlikte inceleyelim. Açıklamalar bölümünde de vereceğim bağlantıya tıklayarak bu sayfaya erişebiliyoruz. Bu sayfada okulların boş kontenjanları, eğer gideceğimiz okul sınavlı bir okulsa taban puan bilgilerini burada görebiliyoruz. Öncelikle lise türlerini seçmemiz gerekiyor. Listeden lise türlerine bakalım. Mesela Fen ve Sosyal Bilimler liselerini inceleyelim. İlimiz İstanbul olsun. İlçemiz tümü olabilir. Gideceğimiz okulda mesela Çapa Fen Lisesi olsun. Listeleyelim. Liste açıldığında sınıfların kontenjan durumu, ayrıca o sınıftaki puanı en düşük öğrencinin de puanına erişebiliyoruz. Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğinde meydana gelen değişiklikle artık buradaki puanlar baz alınacak. Dolayısıyla dört yüz doksan bir virgül doksan sekiz yirmi altı şeklinde yazan bu onuncu sınıf puanının ya aynısına sahip olmanız ya da daha üstüne sahip olmanız gerekiyor buradaki kontenjana başvurabilmek için. Puanınızın buradaki puandan yüksek olması mutlaka yerleşeceğiniz anlamına gelmez. Bunu sizinle birlikte tercih eden diğer öğrenciler belirleyecek. Bir de Anadolu liselerine bakalım. Buradan ikinci sıradaki Anadolu Liseleri okul listesini seçtim. İlimizi seçiyoruz. Kocaeli olsun. İlçemiz Çayırova. Okulumuz da Güzeltepe Fevzi Çakmak Anadolu Lisesi olsun. Listele dediğimiz zaman okul türünün Anadolu Lisesi olduğu onuncu sınıf, on birinci sınıf ve on ikinci sınıf kontenjanları yer alıyor. Gördüğünüz gibi bunların yanlarında puan yok ama on ikinci sınıfta puan var. Çünkü şu an on ikinci sınıf olan öğrenciler merkezi sınavla yerleştikleri için başvurmanız gerektiğinde bu puanın aynısına ya da üzerindeki bir puana sahip olmanız gerekiyor. Kontenjan durumunu öğrendikten sonra şimdi başvuruya bakalım. İsterseniz kendi okulunuza velinizle giderek idarenize durumunuzu aktararak başvurabiliyorsunuz ya da evinizden velinizin E-Devleti ile giriş yapabiliyorsunuz. Bunun nasıl olacağına bakalım. E-Devleti açtıktan sonra giriş yap diyoruz. T C kimlik numaranızı ve şifrenizi girdikten sonra sisteme giriş yap diyoruz. Daha sonra bu bölümden nakil şeklinde arattığımızda Karşımızda M E B Öğrenci Nakil İşlemi bölümü çıkıyor. Şu an velisi olduğum herhangi bir öğrenci olmadığı için sistem bende açılmıyor. Ama sizin velilerinizde bu sistem açılacak. Hatta kardeşleriniz varsa kardeşlerinizin listesine de buradan erişebileceksiniz. Hepsi için ayrı ayrı işlem yapabileceksiniz. Daha sonraki işlemler çok kolay. Başvurmak istediğiniz okulun ilini, ilçesini ve okulun adını girdikten sonra başvuruyu kaydet diyorsunuz. Bu kadar. Başvuruyu da yaptıktan sonra sırada sonuçları bekleme var. Öncelikle bu kayıt dönemi haftalık gerçekleşiyor ta ki Ekim ayına kadar. Yani pazartesi, salı başvurduğunuz zaman cuma günü akşama doğru naklinizin gerçekleşip gerçekleşmediğini öğrenebileceksiniz sistem üzerinden. Nasıl olacak bu? Öncelikle hafta içinde e-okula girdiğiniz zaman sizin için açılan bir sayfa olacak. Bu sayfada nakil gitmek istediğiniz okulda kontenjana göre kaçıncı sırada olduğunuzu görebileceksiniz. Mesela beş kişilik kontenjanı var ve siz üçüncü sıradasınız. Her an dörde, beşe ya da altıya düşme ihtimaliniz var. O yüzden sürekli takip içinde olmanız lazım. Eğer cuma günü geldiği zaman ve akşam saatlerinde e-okula girmeye çalıştığınızda giremiyorsanız muhtemelen kaydınız gerçekleşmiştir. Çünkü başka okula gittiğiniz zaman artık size yeni bir numara veriliyor. Yani eski okul numaranızla artık giriş yapamıyorsunuz. O zaman velinizle okula giderek kaydınızı hafta içinde yapabilirsiniz. Eğer nakliniz gerçekleşmediyse haftalık olarak, ama Ekim ayına kadar unutmayalım, haftalık olarak şansınızı deneyebiliyorsunuz. Hafta içinde istediğiniz bir gün başvuruyorsunuz. Ardından cuma günü geldiğinde sonuçlar açıklanıyor. Bu sürekli devam edecek. Evet, nakil dönemi bu şekilde. Sorularınız olursa yorum bölümünde sorabilirsiniz. Herkese nakil sonuçlarının hayırlı olmasını diliyorum. Kolay gelsin.